Evet arkadaşlar merhabalar. ÖSYM'nin tipi soruya bakıyoruz. Şimdi iki karışımdan diyor ışık, ışık geçirdiğinde diyor iki karışımdan da ışık geçirdiğinde görüntülerinde diyor meydana gelen değişimler verilmiş arkadaşlar. Şimdi birinci karışımda bakıyorsun ışığın altında tek fazlı bir görünüm var. İkinci karışımda bakıyorsun tek fazlı bir görünüm yok. İki fazlı bir görünüm var. Yani dışarıdan bir gözle baktığımız zaman. Demek ki bu nedir? Hetero, heterojen. Heterojen bir karışım. Yazım için kusura bakmayın arkadaşlar. İkinci karışımda tek fazlı göründüğü için bir homojen karışım var. Birincide ışığı dağıtma yok. Homojen karışımlarda, heterojen karışımlarda ise ışığı dağıtma oluyor. Ee, bunu da bilgi vermiş olalım. Şimdi bu karışımlar böyle ışık geçirildiğinde ışığı dağıtma özelliği olduğu için bu kolloid bir karışım arkadaşlar. Bunu bir ışığın altına geçirildiği zaman görünüyor. Yani böyle mikroskop ya da ışıkta geçirmediği zaman tek fazlı görünür. Ama ışığın altında böyle iki fazlı görünür. Onun için buna kolloid karışımlar diyoruz arkadaşlar. Birinci karışım bir homojendir. Doğru. İkinci karışım bir heterojendir. Kolloid karışımlar aynı zamanda bir heterojen karışımlardır. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Her heterojen bir karışım kolloid bir karışım değildir. Çünkü kolloid karışımlar dışarıdan bakıldığı zaman tek fazla ama ışığın altında ya da bir mercek altında bakıldığı zaman iki fazlı görünür. Ee, ikinci karışım onun için heterojendir. Birinci karışım özel adı çözelti. İkinci karışım özel adı ise kolloid. Süspansiyon. Süspansiyon neydi arkadaşlar? Ee, katı, sıvı, heterojen, heterojen karışımlara diyoruz. Onun için arkadaşlar cevabımız üçüncü de doğru. bir, iki ve üç. Kolaylıklar diliyorum.